Tarifini izninizle verelim.
Evet, buyurun.
Evet.
Verin, benim anlatacaklarım var önce.
Tabii ki hocam. Maydanoz, limon, sarımsak kürümüzde kullanacağımız malzemeler.
Bunun üçünün bir kullanma şekli var tabii.
Buyurun hocam, siz söyleyin.
Nasıl kullanacaklarını onu biraz sonra siz izah edeceksiniz.
Estağfurullah, buyurun.
Bakın, eğer ailenizde erken kalp krizi geçirmiş olan varsa, bu genetiktir, çocuklarınıza da geçer. Kalp damar rahatsızlıklarından arteriosklerozis dediğimiz damar sertliği şikayeti olanlar varsa, ailesinde yüksek tansiyon şikayeti olanlar var ise, bunun dışında böbrek yetmezliği şikayeti olanlar varsa, bulunmaz bir nimettir. Mesela bazı insanları görürsünüz, bypass olmuştur. Merdiven çıkarken tekrar o bir 5-6 ay sonra yorulur. Nefes nefese kalır. Bu kürü uyguladığında evelallah ne kadar zinde çıktıklarının da farkına varacaklardır. Bu öyle bir kür ki yani şurada şu maydanozla limonun bir araya gelmesi yani bir ömre bedel. Naneyle olmuyor, ıspanakla olmuyor, kerevizle olmuyor. İlla maydanoz. Aferin kızım, güzel almışsın. Köy maydanozu var. Çalı gibi alıyorsanız olmaz. Hiç kullanmayın.
Hocam kokusu da çok güzel.
Evet.
Hissediliyor, keskin.
Sıkınca böyle ezdiğinizde. Mesela mantar hastalığınız mı var? Bol bol maydanoz tüketin. Antibiyotikum özelliklidir. Yani doktorun verdiği ilacı da kullanın. Kürünüzü de uygulayın ama beraberinde bol maydanoz tüketin. Mucizevi etkisi var. Katmerlendiriyor yani şeyin, ilacın ecza gücünü. Şimdi bunu dediğim gibi yüksek tansiyon şikayeti olanlar, kalp damarları içten yağlananlar, karaciğer yağlanması olanlar, kalp damar rahatsızlıkları, işte damar sertliği. Bakın normalde benim 6 ayda bir uyguladığım bir kürdür.
Damar içi yağlanmayı hocam hangi şeyler gösteriyor?
Bu işte bu kürle.
Tamam.
Bu kürle. Yani karaciğer yağlanmanızı da yok eder. Sarımsak kullanmanıza gerek yok orada. Ama bakın bu kürü uygulamaya başladıktan 3-4 gün sonra sabah aç karnına yapıyorsunuz bunu. Sabahları yorgun kalkanlar, 8 saat uyuyup ya ben hala yorgunum, ya Rabbi neremde ne var diyen, düşünenler bu kürü uygulayacaklar. Evelallah.
Bir zindelik kürü aynı zamanda.
Of, aynı zamanda. Şimdi Bunun biz kullanışını şey yapalım.
Söyleyelim hocam.
Siz izah edin.
Ekrana da gelecek zaten.
Evet.
Hocam maydanozdan ne kadar kullanalım?
15-16 tane saplı, saplarıyla biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Şöyle yeter mi hocam? Zaten küçük küçük yapraklı bunlar. Evet, biraz daha alalım.
Tamam, yeterlidir o.
Yeter mi hocam bu kadar? Atıyorum. Bundan sonrasını Kübra devam ediyor.
Evet, ben de yanınıza geleyim.
Kür deyince Kübra geliyor aklıma zaten hocam.
Evet.
<laughs>
Hocam koparıp
Ha, biraz parçalayabilirsin.
Ha evet, doğru.
Bak bir saniye.
Doğru.
Bak gösterelim. Kameraman da gelsin. Burada bak sarı yaprakları var.
Kameramız burada hocam.
Kullanmayın. Bak bu sarı yapraklı. Sarardığı zaman tere, roka, nane, maydanoz kesinlikle kullanmayın.
Hı hı.
Tamam. İçinden çıkardığın kadar içine at bir tane şey.
Hocam hafif sarıya dönmesi bile yeter değil mi?
Evet, kullanmayacaksınız. Evet, içine 2 yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu. Evet. Bir diş sarımsak.
biraz
Evet, 4'e bölebilirsiniz.
Dişlerimiz biraz büyük, normal değil mi hocam?
Evet, evet.
Evet.
Bu yeterlidir efendim. Bir bardak da su ilave ediyorsunuz.
Suyun azlığı çokluğu fark eder mi hocam? Az kullansak ne olur?
Yok, isterseniz 2 bardak yapın. Mühim olan bunun içindeki miktarı.
Ya da daha az. Evet.
Yani bir tableti siz şimdi 2 yudum suyla da yutabilirsiniz hapı. 1 litre suyla da yutabilirsiniz. 3 bardak suyla da. Yani iyice oturdu mu kızım o?
Sadece orası değil, burası da karışacak hocam gürültüden.
hocam.
<laughs> Evet Kübra.
Çok mu ses çıkartıyor?
Biraz çıkartıyor hocam bak.
Tamam, bir gösterin.
Sadece ortalığı ayağa kaldırıyor hocam.
Çalıştırırsın. Tamam. Yani böyle bir alette bunu 1-1,5 dakika, fakat bu gerçekten çok gürültü yapıyor. Onu söyleyeyim. Sessizler var yani. Neyse, biz gösteriyoruz. Yemyeşil su haline gelecek. Ben normalde bunu sabah kalktığımda ilk işim bunu hazırlamaktır. Bunu yaparım. Ondan sonra tabii ki bunu içiyoruz. Kahvaltıdan 10-15 dakika önce aç karnına içeceksiniz. Hele hele sabah namazına kalkıyorsanız orada bunu hazırlayın. Sonra tekrar yatıyor insanlar. İşte için ve yatın, çok daha etkili.
Hocam mikser gürültülü bile olsa bu şifa için bu gürültü çekilir doğrusu.
Evet, ben 6 ayda bir bunu uygularım. Karaciğer yağlanması, yüksek tansiyon, kalp krizi, damar sertliği, damarların içten yağlanmasına karşı bir mucize. Vücuttan toksin attırır, karaciğeri arındırır, böbrekleri üzerinde çok olumlu etkisi var. Şimdi kullanma süreci var bunun. Yalnız ona da uyacaksınız. 3 günü sarımsaklı, birinci, ikinci, üçüncü gün sarımsaklı, 4, 5, 6 sarımsaksız yapacaksınız.
Evet, toplam 9 gün.
Sonra tekrar 3 gün sarımsaklı.
7, 8, 9 tekrar sarımsaklı. Yani 3 gün sarımsaklı, 3 gün sarımsaksız, 3 gün sarımsaklı. Oldu mu 9 gün? 5 ile 7 gün ara vereceksiniz. Sonra tekrar bu 9'u tekrar edeceksiniz. Gene en fazla bir hafta ara ve ondan sonra tekrar 9 gün uyguluyorsunuz. 3, 9, 27.
Evet hocam, 27.
27 gün bunu uygulamış olacaksınız. Aradaki duruş günlerini saymıyorsunuz.
Evet, 9 gün ara vermek yok. Sadece 2-9 gün arasında ara veriyoruz hocam.
Evet.
İnternet sitemizden de evet kürümüzün tarifini hocam seyircilerimiz okuyabilirler ya da dinleyebilirler.
Evet, muhteşem bir kür. Yani toplumun genel sağlığı için bulunmaz bir şey. Ha efendim, limon suyuna karşı midede şikayetiniz var, yapmayın. Yani limon suyunu içemeyenler vardır. Sarımsağa karşı duyarlı olanlar vardır. Tabii ki orada söyleyeceğimiz bir şey yok. Ama bu kürü 6 ayda bir uygularsanız evelallah yüksek tansiyon, şeker hastalığı o da dahil, karaciğer yağlanması, kalp damar rahatsızlıkları muhteşem bir şekilde önlenmiş olur. Mantara karşı vücudunuza direnç kazandırır. Sabahları yorgun kalkıyorsanız bu kürü uygulayın. Daha 4. gün çivi gibi zinde kalkacaksınız. Uykuyu 6 saat uyusanız 6 saat bana yetiyor diyeceksiniz. Bu böyle cildiniz ışıl ışıl parlamaya başlayacak. Karaciğerdeki birikmiş toksinleri atacaksınız. Böbrekte birikmiş toksin varsa ağır metal, biraz ağır metalleri dağıtar, onu da gene maydanoza borçluyuz. Evet, böyle bir kür işte bu.
Şunu bir tavsiye olarak alabilir miyiz hocam? Hiçbir şeyiniz olmasa bile senede 2 sefer bunu yapın.
Evet, bilemezsiniz ki.
Evet, bu kadar.
Yani mesela sinsi gelişen hastalıklar var. Damarınızı içten yağ bağlıyordur. Nereden bileceksiniz? Ta o %70, %80 daralınca hadi doktora diyorsunuz. Doktor da hadi gel anjiyo yapacağım diyor.
Ya.
Korku dağları bekler. Başladı mı sıkıntı? Değil mi? Dolayısıyla bunu önlemek sizin elinizde. İşte bununla 6 ayda bir yapın. Evelallah bu dertler size ilişmez.
İnşallah hocam. İkinci kürümüzü de tamamladık. Teşekkür ediyoruz Kübra. Tıbbi bitkiler köşemize geçelim mi hocam?
Evet.
Sırada tıbbi